Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese merhaba. Bu videomuzda Egea'nın otomatik vitese sahip başlangıç donanımı olan Egea Sedan Easy bir altı Multijet D C T modelimizi inceleyeceğiz. Ayrıca artık tüm Egea'larda standart sunulan Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulaması ve sizlere sunduğu özelliklerden de videomuzun sonunda bahsediyor olacağız. Videoya başlamadan önce bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Motor kısmından başlayacak olursak yüz otuz beygir üç yüz yirmi Newton metre tork güç üreten bir altı Multijet motor güçlü performansıyla yıllardır kendini kanıtlamış durumda. Peki D C T adı verilen altı ileri otomatik şanzıman ile yakıt tüketim verileri nedir diye soracak olursanız ortalama yakıt tüketimi yüz kilometrede dört nokta dört dört nokta yedi litre aralığındadır. bir altı Multijet D C T modelimizle test sürüş videosu gelsin diyorsanız yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Easy donanım paketiyle sunulan özelliklere bakacak olursak eve kadar takip sistemli farlar, elektrikli ısıtmalı yan aynalar, satin krom dış kapı kolları, on beş inç jantlar ve jant kapakları, City fonksiyonlu elektrikli direksiyon ve kumanda düğmeleri, üç buçuk inç T F T sürücü gösterge paneli, Uconnect Radyo M P üç çalar, telefon görüşmelerinizi sağlayabileceğiniz Bluetooth bağlantısı, dört hoparlör, manuel klima, sürücü ve yolcu ön hava yastıkları bulunmaktadır. Bagaj hacmi beş yüz yirmi litredir ve stepne ile gelmektedir. Ayrıca sizlere sunduğumuz çeşitli aksesuarlar ile Egea'nıza daha şık estetik görünüm ve değer katabilirsiniz. Aksesuar kataloğumuzun linkine YouTube videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, daha önce ayrı bir ürün olarak sunulan Fiat Yol Arkadaşım Connect artık tüm Egea modellerimize standart olarak dahil oldu. Peki nedir Fiat Yol Arkadaşım Connect? Ne gibi özellikler sunuyor? Hadi gelin kısaca hatırlayalım. Fiat Yol Arkadaşım yani F A Connect, telefonunuz ile aracınız arasında bağlantı kurarak aracınıza her yerden ulaşabilmenizi sağlayan ve hayatınızı kolaylaştıracak çözümler sunan bir mobil uygulamadır. Fiat Yol Arkadaşım Connect hayatınızı nasıl kolaylaştırır? Bakalım. Uzaktan kapı açma ve kapama özelliğiyle şehir dışı veya yurt dışı fark etmeksizin kapıların kilidini açıp kapatabilir.
Park konum bilgisiyle aracınızın konumunu görebilir. Hız ve mesafe limit ayarlama özellikleriyle aracınızı başka bir kullanıcıya verdiğinizde limit dışına çıkılması durumunda bildirim alabilir. Size en yakın akaryakıt istasyonu, hastane ve eczaneyi bulabilir. Aracınızdan inmeden tüm Opet istasyonlarında akaryakıt ödemesi yapabilir. Ne kadar yakıtınız kaldığı ve kaç kilometre gidebileceğinizi öğrenebilir. Lastik basınç, akü, L P G ve AdBlue'nuz ile ilgili durum bilgisini alabilir. Seyahat bilgilerinizi ve sürüş puanınızı görebilirsiniz. Ayrıca bir arıza ile karşılaştığınızda müşteri ilgi merkezimize Connect'ten sinyal gider ve sizlere aranarak destek verilir. Fiat Yol Arkadaşım Connect ne gibi faydalar sağlar? Connect Kasko ile ilk poliçenizde yüzde on indirim, sonrasında yenileme poliçenizde ise sürüş puanlamanıza göre yüzde ona varan ve aracınızı yıl içinde kullanmadığınız gün karşılığı iki yüz elli T L'ye kadar indirim alabilirsiniz. Fiat Yol Arkadaşım Connect Kasko ürününün detaylı anlatımına YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Zaman zaman yapılan Connect'e özel marka kampanyalarından yararlanabilirsiniz. Fiat Yol Arkadaşım Connect aynı zamanda hayat kurtarır. Nasıl mı? Yol yardım ve ambulans hizmeti ile kaza yapıldığında Connect cihazıyla tespit edilir ve müşteri ilgi merkezi sizi arar. Ulaşamazsa kaza noktasına ambulans gönderilir. Kaza riski olan noktalara beş yüz metre kala uyarı bildirimi alabilirsiniz. Egea'nızı ilk alırken aktivasyon bedelini ödediğiniz takdirde Fiat Yol Arkadaşım Connect montajı servisimizde ücretsiz olarak yapılıp Egea aracınızda standart olarak sunularak teslim edilecektir. Sizler de Connect'li Egea'ya sahip olmak isterseniz Mersin ve Tarsus Fiat Boranlar bayilerimizi ziyaret edebilir, WhatsApp hattımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolar için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Fiat Boranlar Otomotiv olarak sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.